Merhabalar. Bu içerikte sizlere isteğe bağlı sigortalılık hakkında bazı özet bilgiler vereceğiz. Sigortalı bir işte çalışmayan Türk vatandaşları emeklilik hakkı kazanmak ve bunun yanında sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için isteğe bağlı sigorta başvurusu yapıp prim ödeyebilirler. İsteğe bağlı sigorta priminin içinde emeklilik ve sağlık sigortası primleri vardır. İsteğe bağlı sigorta başvurusu yapabilmeniz için öncelikle eski adıyla SSK, Bağkur ve Emekli Sandığı'na tabi olarak çalışmamanız ve bu sigorta türlerinden prim ödememeniz gerekiyor. Bir başka deyişle sigortalı işte çalışanlar isteğe bağlı sigorta primi ödeyemezler. Öncelikle isteğe bağlı sigorta başvurusu yapabilmeniz için hangi şartları sağlamanız gerektiğinden bahsedelim. İlk olarak Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, 18 yaşından büyük olmak, Türkiye sınırlarında ikamet etmek, yurt dışında herhangi bir sosyal güvenlik kurumuna tabi olmamak, malüllük, yaşlılık aylığı alınmaması gerekiyor. Peki başvuruları nereye ve nasıl yapacaksınız? İlk defa isteğe bağlı sigortalı olmak isteyenlerin isteğe bağlı sigorta giriş bildirgesi ile ikametgahlarının bulunduğu SGK merkezlerine başvurmaları gerekmektedir. Başvuru işlemini e-Devlet üzerinden de yapabilirsiniz. Önceden isteğe bağlı sigortalı olup durduranlardan yani ara verenlerden tekrar isteğe bağlı sigortalı olmak isteyenlerin talep dilekçesiyle kuruma başvuru yapmaları yeterli olacaktır. İsteğe bağlı sigortanın başlangıcı ne zamandır? İsteğe bağlı sigortalılığınız başvurunuzun SGK kayıtlarına intikal ettiği tarihi takip eden günden itibaren başlar. İsteğe bağlı sigorta başvuru sonuçları nereden sorgulanır? İsteğe bağlı sigorta başvurusunun sorgulamasını e-Devlet sistemi üzerinden yapabilirsiniz. İsteğe bağlı sigorta primi ne kadardır? İsteğe bağlı sigorta primi, prime esas kazancın alt sınırı ile üst sınırı arasında sigortalı tarafından belirlenen prime esas aylık kazancın %32'sidir. Bunun %20'si malüllük, yaşlılık ve ölüm sigortaları primi, %12'si genel sağlık sigortası primidir. 2020 yılı alt sınır tutarı asgari ücret olan 2943 lira, üst sınır ise bunun 7,5 katı olan 22.072,5 liradır. Bu aralıkta seçilecek tutarın %32'si isteğe bağlı sigorta primi olarak ödenir. Şimdi bir örnekle anlatabiliriz bunu. Alt sınırdan isteğe bağlı prim tutarı ve üst sınırdan isteğe bağlı prim tutarı örneklerini görüyorsunuz. Kısmi süreli çalışan sigortalıların eksik sürelerini isteğe bağlı ödeyebilme imkanı var mıdır? Yapılan yeni düzenleme ile 30 günden az süreli işlerde çalışan sigortalılara eksik olan günleri için isteğe bağlı ödeyebilme imkanı sağlanmıştır.
İsteğe bağlılık süresi hangi sigorta primine sayılacak? 1 Ekim 2008 tarihinden itibaren ilk defa isteğe bağlı sigortalı olanlar ile 506, 1479 ve 2926 sayılı kanunlara tabi isteğe bağlı sigorta primi ödeyen sigortalıların 1 Ekim 2008 tarihinden sonra isteğe bağlı sigorta primi ödenmiş süreleri 5510 sayılı kanunun yani yeni SGK kanunu 4. maddesinin 1. fıkrasının B bendi kapsamında sigortalılık süresi olarak kabul edilecektir. İsteğe bağlı sigorta primini ödemezsem iptal olur mu? İsteğe bağlı sigortalılığın devamında belli süre prim ödememe halinde sigortalılığın sona ermesi uygulaması kaldırılarak ait olduğu ayın primini en geç 12 ay içinde ödemeyen sigortalının o aya ait primini ödeme imkanı olmayacak. 12 ay geçmedikçe diğer aylara ait primlerini gecikme zammı ile ödenmesi imkanı ve talep veya ölüm dışında isteğe bağlı sigortalılık sonuçlandırılmayacaktır. Ait olduğu aydan itibaren en geç 12 ay içinde hesaplanacak gecikme cezası ve gecikme zammı ile birlikte primi ödenmeyen süreler sigortalılık süresinden sayılmayacaktır. Bu 12 aylık süreden sonra ödenen primler sigortalıya iade edilecektir. Şirket ortaklığı nedeniyle Bağkur prim borcum varken isteğe bağlı sigorta primi ödeyebilir miyim? İsteğe bağlı sigortalıların zorunlu sigortalılık nedeniyle, yani şahıs firması, şirket ortaklığı gibi durumlar veya bu türden prim borcunun bulunması halinde isteğe bağlı sigortaya tabi ödenen primler öncelikle zorunlu sigortalılık nedeniyle kuruma olan borçlarına mahsup edilecektir. İsteğe bağlı sigorta kolları nelerdir? Kanuna göre isteğe bağlı sigorta ödemesi yapılabilen sigorta kolları şunlardır. İsteğe bağlı Bağkur, isteğe bağlı ek 5 Tarım SSK, ev hanımları için isteğe bağlı Bağkur, emekli sandığı isteğe bağlı ödeme sigortası. İsteğe bağlı sigorta nasıl sona erer? İsteğe bağlı sigortalılığını sona erdirme talebinde bulunanların primi ödenmiş son günü takip eden günden, emeklilik aylık talebinde bulunanların aylığa hak kazanmış olmak şartıyla talep tarihinden, ölen sigortalının ölüm tarihinden itibaren sona erer. Sosyal Güvenlik Sözleşmesi imzalanmamış ülkelerde iş üstlenen işverenlerin yanında çalıştırdıkları Türk işçileri sigortalı sayılırlar mı?
1 Ekim 2008 tarihinden itibaren yürürlükte bulunan kanunun 5. maddesinin 1. fıkrasının G bendi gereğince ülkemiz ile sosyal güvenlik sözleşmesi olmayan ülkelerde iş üstlenen işverenlerce yurt dışındaki iş yerlerinde çalıştırılmak üzere götürülen Türk işçiler hakkında kısa vadeli sigorta kolları ile genel sağlık sigortası hükümleri uygulanmaktadır. Bu sigortalılar 4A kapsamında sigortalı sayılmaktadırlar. Bunların uzun vadeli sigorta kollarına tabi olmak istemeleri halinde isteğe bağlı sigortalı olmalarına imkan sağlanmıştır. Bu kişilerin isteğe bağlı sigortalılıkları 4B bendi kapsamında değerlendirilmiştir. Özetlemek gerekirse bir işte çalışmayan ve zorunlu olarak sigortalı olmayan Türk vatandaşları emeklilik için prim günü kazanmak ve sağlık hizmetlerinden yararlanabilmek için isteğe bağlı sigorta başvurusu yapıp prim ödeyebilirler. Bu kişilerin prim ödemeleri eski adıyla Bağkur'a sayılacaktır. İsteğe bağlı sigorta başvurunuzu ikametgah adresinizin bağlı olduğu SGK merkezine bizzat veya e-Devlet üzerinden yapabilir ve sonucunu yine buralardan takip edebilirsiniz. Sigortanız başladıktan sonra aylık prim ödemelerinizi TC kimlik numaranızla internet bankacılığından veya banka veznelerinden ödeyebilirsiniz. İsteğe bağlı sigortalılığınızı sonlandırmak için SGK merkezine dilekçe ile bizzat veya posta ile başvurabilir veya e-Devlet üzerinden iptal talebinde bulunabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak yeni içerikler için bizi destekleyebilirsiniz. Teşekkür eder, iyi günler dileriz.